Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir vlog videosu ile karşınızdayım. Günlük vlog çekeceğimi söylemiştim zaten ilerleyen zamanlarda da. Bu günlük vlogtan sonra birkaç hafta günlük vlog gelmez diye düşünüyorum.
Okay.
Aşımın ikinci dozu olacak bugün ve yeni küpe alacağımı söylemiştim bu vlogta. Onun dışında kıyafet alışverişi yapabilirim herhalde biraz. İleride bir günlük vlog çekersem herhalde yine kıyafet alışverişi yapmaya gittiğim günde çekebilirim. Yine bir 3 gün falan kol ağrısı çekeceğim ben. <laughs> Çünkü ilk dozda bayağı bir kol ağrısı yapmıştı. Vlogu sonrasında yeniden açarım ben. Evet arkadaşlar, şimdi ben çıktım. 15 dakika bekleme süresinde de vlogu açtım gerçi. Şu anda çok trafiğin olduğu yerde vlogu açmış oldum ama umarım fazla ses gelmiyordur videoya. Kıyafet alışverişi yapacağım dediğim gibi. Ondan sonrasında market alışverişi yaparım herhalde. Sonrasında da eve dönerim. Bu arada telefonda ışığını açmayı unutmuşum. Onu ayarlayana kadar da uğraştım şimdi biraz ama. Neyse bari vlogu biraz açık tutabilirim aslında. Bu arada arkamda oyunların <laughs> olduğu yer var. Steam için cüzdan kodu almıştım o demin gösterdiğim dükkandan zamanında. Ki Steam'de de oyun oynamıyorum artık ama neyse. Gideceğim şimdi, kıyafet alacağım biraz. Herhalde uzun kollu bluz falan alırım. Yalnız burada çok ses var.
Ben insanlar da bana bakıyor herhalde. <laughs> Ben arkamda insan geçiyor.
Yunanistan'da vlog çekmek daha kolay ama Türkiye'de olsam bu kadar rahat konuşamazdım çünkü etraftakiler beni anlamıyorlar şu anda. Ben vlogu böyle açık tutayım, ben bayağıdan beri bu şekilde vlog çekmiyordum. Yani dışarıda konuştuğum pek fazla vlog yok kanalda. Yalnız şu anda bayağı kötü oldu. Dükkanın kapısının önünde kadın bekliyormuş, bana baktı ya, neyse. Yani vlog çekerken bu tarz şeyler olabiliyor ama mecburen yani vlog çekiyorsanız bunları göze alacaksınız. Umarım sesim geliyordur ya. Çok fazla ses var etrafta. Herhalde eve dönünce falan yeniden açacağım videoyu. Eve geldim ve demin çektiğim vlogu bir izledim de insanlar harbiden de bana bakıyormuş ya. Güzel bir komik montaj yaparım o kısımlara. Aldıklarım küpeleri bir göstereyim. Küflenme falan yaparlar büyük ihtimalle suya değerlerse. Şöyle gözüküyorlar herhalde. Siyah küpe alacağımı söylemiştim. En hoşuma gidenler bunlardı. O yüzden bunları aldım ve bunları takmak biraz zor olur. O yüzden şu anda takabileceğimi zannetmiyorum. Geçenlerde şunu bir çıkartmıştım da takana kadar bir saat falan uğraştım. O yüzden şu anda takmayacağım. Burada uzun kollu almıştım kendime. İkisi de aynı, sadece renkleri farklı. Medium aldım. Gözüküyor herhalde. Bu medium. Bu da yine medium'u. Şöyle.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Bende bunlardan vardı. Farklı renkleri, bir sarısı vardı, bir de mavisi. Şimdi iki tane daha farklı rengini almış oldum. Bunlar güzel, bayağı rahatlar. Bunu small'unu da denemiştim de tam oluyor ama üzerime tam olduğu için azıcık daha bol kalsa daha iyi olacağı için o yüzden medium'larını aldım bunların. Onun dışında bunu söyledim ben bilmiyorum. Vlog ilk açtığımda söylemiş olabilirim veyahut da söylememiş de olabilirim. Demin vlog açtığımda dışarıda vlog çekerken orada söylemedim herhalde, unuttum. Şöyle bir fön makinesi aldım. Yanında vigosu da var. Kenarları kapalı olan vigolardan değil. Yani tam kıvırcık yapmaz bu vigo saçı. Benim saçımda nasıl olur bu bilmiyorum ama deneyeceğim bunu. Kutusunu açacağım biraz sonrasında. Babyliss yazıyor markası. Yani daha öncesinde duymuştum markayı ki daha pahalı olan da vardı. Kapalı vigosu vardı yanında fön makinesinin. Pahalı olduğu için onu almadım. O yüzden bu daha ucuz olduğu için bunu aldım ki Eğer ki istediğim gibi kıvırcık yapmazsa bu Vigo, ileride Vigo ile değiştirdim çünkü bende fön makinesi yoktu Vigo'nun olabileceği. Yani bu fön makinesine şu anda takılabilir. Başka bir Vigo alırsam da ileride. O yüzden bu işimi görecektir benim. Onun dışında bugün video montajlayabilirim ama denemeyeceğim çünkü <laughs> geçen sefer aşı olduğumda denemiştim videoyu düzenlemeyi ama çok da iyi bir fikir olmadı. Kolumda şu anda bir sızlama var ama asıl yarın çıkacak bunun acısı. Herhalde bu sefer bulamadılar mı yara bandına şöyle pamuk yapıştırdı. En azından ikinci dozu da olmuş oldum artık. <laughs> Bir 3 gün daha kol ağrısı çekeceğim. Bunun için ondan sonrasında bir daha kol ağrısı çekmeme gerek kalmayacak. İlk dozda ben <laughs> kolumun üzerine yatmıştım. İlk akşamında onun da baya fena ağrımıştı. Şunu ben bir kutusunu açayım. Ondan sonrasında vlogu yana açarım ki saçımı da bir yıkarım.
A few moments later.
Saçımı bir ıslayıp geldim de Vigosunu da taktım. Burada baya bir ayarı varmış bunun. 3 tane ısı seçeneği var ve 2 tane de hız ayarı var. Bir de burada soğuk ayarı var bunun. Bu nasıl açılıyor şimdi? Hiç denemedim ama ilk açılışı yapacağım şu an. Böyle mi? Evet. Hız ayarının olduğu düğmeyi üste çekince açılıyor. Bunu bir deneyeceğim. Biraz kablo kısa kaldı lan. Ve şu anda fail oldu. Daha uzun saçlarda oluyor normalde bu tarzda Vigo'larla ama bana olmadı. Anlaşılan ileride başka Vigo almam lazım. Buna kapalı Vigo'lardan aldığımda bu şekilde işimi görecektir bu. En azından fön makinesini almış olurum. Çünkü benim diğer saç kurutma makineme olmayacaktı bir Vigo. Buna olur artık. İleride buna Vigo alabilirim ben. O şekilde kıvırcık olur herhalde. Neyse. Bu vlogu da burada kapatırım. Biraz dinlenirim şimdi. Kolumun ağrısı şu anda yok ama yarına başlamış olur herhalde ağrımaya. Bu videoda bu şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.